Selam. O zaman birlikte hazırlanalım. Hadi. Dün akşam saçımı şöyle yaptım. Artık ne kadar olur. Yüzümü falan yıkadım. Dişlerimi fırçaladım. Bakımın yarısını yaptım sayılır. O zaman giyime geçelim direkt. <laughs> Bu arada bir şey diyeyim mi? Hiç kimse gezmiyor. Tek bir çocuk bile yok. Çocuklar mı bitmiş anlamadım ki. Saat 7.30 ve normalde 2-3 yıl önce mahalle doluyordu. Hiçbir çocuk yok. Bir bayram hayranı olarak eski usul bohçamı hazırladım. <laughs> Reklam değil. Neyse. Bütün kıyafetim burada bu arada. Şimdi öncelikle açılışı yapmak istiyorum bir pantolonla. Şöyle bir pantolonum var. Baggy. Tamam mı? Ön yargılı olmayın. Bol demeyin. Uzun demeyin. Çok iyi duruyor. Şunu bir giyeyim. <laughs> Aynı yerde miyim? Bence güzel oldu ya. Güzel duruyor. Sonra üst olarak şöyle bir şey var. Dur. Böyle. Umarım yakışır. Böyle oldu. Fazla içime sinmedi ama bir şey olmazsa da. Çorabına kadar düşündüm biliyor musun? Şöyle ayıcıklı bir çorap giyeceğim. Bear yazıyor. Ayı. Etiketini çıkarmayı unutmuşum. Şimdi kombinimin starını gösteriyorum. Sonunda. Bu kombini değiştirecek işte. Bu arada ojelerim güzel. Tırnaklarımı kestirmiştim 2-3 hafta önce bayramda. Pişman oldum zaten. Şunu da giyeyim bir. Çanta olarak şöyle bir şey ama burası yırtıldı. Dikmeyi de unuttum. Neyse böyle kalsın. Şu çantayı giyeceğim. Bence yakışır. Takı olarak şöyle M harfi bir kolye takacağım. Kolye olarak. Bileklik olarak şöyle bir şey. Zincirli falan. En sevdiğim bilekliğim. Şöyle küpe olarak yeni aldığım şu küpeyi takacağım. Kalpli olan. Şöyle oldu. Aşırı tatlı. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben bu küpeleri bir günden fazla takamıyorum. Yoksa kulağım pert oluyor. Hatta yarım gün falan. Kulağım aşırı ağrıyor. Şimdi aşırı hafif bir makyaj yapacağım. Makyaj malzemelerim fazla olmadığı için. Makyajımı yaptım. Bunu da yaptım. Hazırım.